Girmek birazcık tehlikeli ama. Şu an fight başlatabiliriz diye düşünüyorum. Oha. O ciddi mi bu? Oha, şaka mı bu? Camel aldık vallahi. Epeydir oynamıyoruz ha. Kraken'le girdik. Aa, Kaan falan var ha. Sanki adam tanıyorum ya. <laughs> Bot lane'e bir tur yatırım yapmak istiyorum arkadaşlar. Yüksek müsaadenizle. Ben paramı bot lane'e basıyorum. <laughs> İddia gibi vallahi. Hadi bakalım. 3 olmayı bekleyeceğim ama ya. 3 olunca gireceğim. Bizim çocuklar zaten eziliyor ya. Hoşuma gitti bu durum. Neden peki biliyor musunuz? Çünkü adamlar burada oynuyor. Çok agresif oynuyorlar. Yenge falan gidilir yani anlayacağınız. Ward var mı? Hatta bir şey söyleyeyim mi? 3 falan hikaye mi acaba diyeceğim de. Hikaye gibi aslında ya. Arkadaşlar bot lane'imiz gelecek misiniz bugün? Kankam. <laughs> Ben bu kedi oynayanları anlamıyorum arkadaşlar. Adam benim içime girmiyor ya. Yenge falan geliyorum. Gelsene yavrucum. Ben kaçıyorum ya. Jungle'ı falan baya yavaş alıyoruz ya. Sana gank patlatmayacağım hemen. 5 olalım ya. Baksanıza gerçekten ızdırap çekiyorum jungle dönerken. Gelebilirim aslında ama. Kesti herhalde, bakayım. Ölmeyeyim ölmeyeyim diyecek.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın am?
Gelebilirim kankalar. E gelse çok daha iyi olacaktı. Çok açıldılar. Gelin kankalarım. Bak bozdum. Gel kankam içime artık.
Yok. Bizimki girmiyor arkadaşlar. Anladık. Peki ne yapacaksınız bu tarz durumlardayken? Valla yaş mama falan teklif etsek belki girer mi diyeceğim de. Konuşacağım ya. Gelmesi lazım arkadaşlar. Bana gelsin ki bir şey yapalım. Bak alacağım geleceğim. Bekleyin kankalar, bekleyin. Bunun zaten şeysi yok ya. Tamam. Nerede bu? Yetişsek çok iyi olacak da. Tamam, ejderi alalım ya. Sal sal, boş ver. Ha, Mundo da geliyor. Ya Yumi'cim gelsene içime ya lütfen. Adam ya valla kafayı yiyeceğim ha. Atlamıyor valla. Bu çocuk gerçekten kafayı yedirtecek bana ya. Oğlum bana neden girmiyorsun? Ben senin anana falan mı küfrettim ya? <laughs> Kankam. Allah kitap aşkına gir ya. Gerçekten arkadaşlar. <laughs> Yok bak ya. Gelmiyorum lan genge falan. Oynamıyorum lan sizinle. Harbi kankalar şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Girmezsen girme lan. Bana takipçilerim <laughs> girer kardeşim. Sakin olun arkadaşlar, düzelttim de. Gank patlar mı diyecektim. Şeysi flash'ı yok. Aha. Oha lan. Oha lan. Şaka mı bu? Aç kankam kuleyi ya. Aa, Yuumi bana girdi. Gerçek mi bu? Can çekmemiz lazım ya. Öldü, nice. Şuna girmemiz lazım bence ya. Artık girelim arkadaşlar, ne olur ya. Bir ejder alamıyoruz vallahi ya oyunda.
Değil mi? <laughs> Değil mi? Nazar falan mı değil oğlum sana ya? Kardeşim yapmayın işte ya bunu. Yapacak bir şey yok. Bir de gelsek bir şey değil. Gelmesek ya, bilmiyorum ne yapacağız. Ölmeyeyim lan. Kaçtım. Aa, hasar testi. Fena değil de. Bakalım ya, ben oynamak için zaten girmedim oraya. Herald'ı atmak için girdim de. Arada yayın droplanıyor, kusura bakmayın. Anlamadım sebebini. Allah'ın sopası yok, giremedi bana şimdi. Ölmüyor bu çocuk da ya. Garip. Ben bu itemlerle kesemiyorsam <laughs> girme be. Olsun olsun, alacağız. Almayacağız lan. <laughs> Almıyoruz kardeşim, hayır. Almıyoruz. Hayır. Ben istemiyorum bu sefer. <laughs> Girmesin lan bana. Hop. Sakin dostum. Girmek birazcık tehlikeli ama. Ölmeyeyim. Çok iyi oynadık ama yetmedi. Darius'un oradan gelmesi birazcık problem oldu ama. Ejderi falan çaldık en azından gerçekten. İyi oynadık ya, bilmiyorum. Güzel geçti fight.
Zoe var. Seraphine var. Bir tane o zaman şu alınır arkadaşlar. Patlar şu an. Ya Darius'um sakin. Darius gerçekten iyi ya. Kötü oynamıyor. Sattırabilir miyiz diyeceğim, yok. Back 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 back. Verdik fight'ı. Akali'miz ölmesin ya. Belki onunla oynarız çünkü. Bunlar barona mı girecek diyeceğim. Sen bir şeyler yapmaya falan çalışıyorlar. Ne yapıyorsunuz? Bir daha alsınlar, yapacak bir şey yok. Sal mıydı kankam, sal mıydı? Bırak mıydı? Bizimkiler zaten şu an doğuyor. Devam ederlerse satmış olacak bunlar. Benim canım azaldı. Bir tık bekleyin de. Vuruyorlar ya. Şu an fight başlatabiliriz diye düşünüyorum. Oha. O ciddi mi bu? Oha, şaka mı bu? Bu hasar ne? Adam içimde chat yapıyor. <laughs> Chat yapmaya devam kardeşim. Çünkü bunu da keseceğiz. Hop tak. Ben sana 2 saattir bunu söylemeye çalışıyorum. Bana gir kazanalım diyorum ya. Bu kadar basit lan. Adama dedim ki arkadaşlar bana girsin kazanalım. Ama 2 saatten beri bunu yapmadı. Çeşitli sıkıntılar yaşadık ama sonunda hallettik. Birini keser miyiz acaba? Bak şimdi. Taktiksel ve hemen kardeşim şey yapıyoruz. Bir anda buna koşuyoruz. Bunu tekliyoruz. Çıkıyoruz. E gelse serisinden. Bunu da kessek diyeceğim de. Ölmezsek çok iyi, ölürsek yandık arkadaşlar.
Nice. Şu item'ı aldığımız anda GGVP kankalar. Gördün mü? Yazamadık ama. <laughs> Bu kadar basit ya. Vallahi bu kadar basit ya. Kendim bu yüzden yıpratıyorum arkadaşlar. Hani diyorum ki girsin alalım. Bundan dolayı. Ultimiz geliyor. Zonya'mız da geliyor. Alacağız inşallah orayı tak diye. Gel bunu keselim ya madem öyle. Nice. Birisinin şuraya bakması gerekiyor ya. Kadim mi bu? Kadime falan girebiliriz ya. Seri dönüyor, okey. Satarız kankam ya. Kestik herhalde ya. Nice. Oh. Güzel güzel. Bunu da aldık mı? Kadimi aldığımız anda zaten GG herhalde. Sen kankam tut. Ben oynamaya falan çalışayım diyeceğim de yok ya. Denemeyeceğim. Yasuo falan gelsin öyle oynayalım. Help lazım kankalar şimdi. Bunu aldığımız anda attığımız hasarı falan tahmin edemiyorum ya. Bunu bir alalım. Hasar testi falan yapmak istiyorum ya diyecektim. Tamam bu bir. Bu iki. Pentamız var hadi. Penta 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 penta. Tamam 4'te 4 4'te 4 diyelim.
Hiçbir şey diyemiyoruz ve oyunu bir anda kaybettik kardeşim. Oradan oyun <laughs> milyonları falan tutmaya gideyim de. Biter miter o kadar emek sarf ettik valla. Kafayı yerim valla arkadaşlar. Siz bitirin oyunu ya. Oh arkadaşlar. GG. Hasara bakalım hemen. Yani arkadaşlar hasar ve tanklamaya baktığımız anda zaten söylenecek bir söz yok. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.